Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Instagram'da gördüğünüz yakın zamanda ıspanaklı börek yaptım, spanakopita. Ee, arta kalan ıspanak kökleriyle şimdi ıspanak köklü mercimekli bir ekşileme yapacağız. Ee, bu ara Türkiye'nin Akdeniz, Ege yemeklerine çok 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 ilgiliyim, çok motiveyim. Hemen zeytinyağımızı koyarak başlıyoruz işe. Zeytinyağımız ısındıktan sonra içine soğanı atıyoruz. Yine küçük küçük doğradım. Bunu kavuracağız. Ben ekstradan içine bu sefer havuç da koymak istiyorum. O havuçtan gelecek tatlılıkla nar ekşisinin ekşisinin yakışacağını düşündüm. Hemen hop havuçlarımı da attım. Güzelce böyle bir kavuruyorum. İkisi ölene kadar. Bu bizim bazımızı oluşturacak. Kereviz olsaydı kereviz sapı onu da doğrardım. Şimdi geldik ıspanak köklerine. Bunlar biraz sertti. Sert oldukları için ben önceden biraz haşladım on dakika kadar. Ondan sonra yemeğime ilave ettim. İyice bunları harmanladım tekrardan. Yağ az gelince daha fazla yağ koydum. Zeytinyağlıların yağ kaldırması muhteşem bir şey. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ondan sonra yine haşlamış olduğum önden, öldürmeden haşlamış olduğum on beş dakika on dakika kadar mercimekleri içine koydum. Çok abartmak istemedim ben mercimekleri. Burada ıspanak kökünü hissetmek istiyorum. İkisini de güzelce harmanladıktan sonra içine birazcık su koydum. Ondan sonra baharatlama işlemlerine geçtim. Tuz, karabiber, pul biber, klasik bir üçlüyle birlikte bunu şenlendirdim. Zaten içinden nar ekşisinin patlamasını istiyorum. Bu yemeğin olayı bu. Ekşileme. Baharatladıktan sonra harmanlamak önemli. Geldik en güzel noktaya. Nar ekşisini koyacağız şimdi. üç kaşık dört kaşık kadar koymak yeterli olacaktır. Ben çok riske girmedim bu sefer, üç kaşık koydum. Ama ekşi tatları da seven biriyim. Nar ekşim çok güzel. İskenderun'dayım, çok şanslıyım. İyice yemeği artık karıştırıyoruz. Harmanlıyoruz her şeyi birbiriyle. Ondan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte kendi haline, e, özdeşleşmesine bırakıyoruz yemeği. Çok Akdeniz kokan, çok doğal, ıspanaklı bir şey yaptıktan sonra ıspanak köklerini değerlendirmek için muhteşem bir yemek. Şimdiden afiyet olsun.